Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Ömür. P A sekiz yüz için yazdığım iki dört Ankara oyun havasını tanıtacağım size. Birçok arkadaşın işte muzdarip olduğu böyle batı ritimleri veya işte e, bası tizi bateriyle yazılmışlar gibi değil de e, birebir canlı kenar, bendir, araf, tep, darbuka, bongo gibi, alkış gibi e, böyle arkanda sekiz on kişi çalıyormuşçasına doyuracak bir oyun havası yapmaya karar verdim. Şimdi size onu tanıtacağım. Tabii cep telefonu çekimi e, çok net olmayacak. Kulaklık takarsanız biraz daha net alırsınız ve bunu tesisatta dinleyin. E, bir düğünde arkanızda bildiğiniz böyle e, birkaç kişilik orkestra varmışçasına geliyor. Şöyle nacizane bir de eşlik edeyim. Bir dinleyin. Ona göre e, <laughs> piyasaya sürmeye karar verdik çünkü ritmi. Zaten yakında yayılacak ve hemen hemen herkes bana ulaşıp bu oyun havasını e, almak isteyecek. Evet arkadaşlar, şöyle nacizane e, oyun havasında göstermeye çalıştım elimizden geldiği kadar. E, Facebook sayfası üzerinden Serkan Ömür olarak bana ulaşabilirsiniz. Ritmi klavyenizi getiriyorsunuz.
Ben kendim birebir e, yüklüyorum. İki tane oyun havası halinde verilecek. Bir tanesi bu, bir tanesi de biraz daha böyle kaşıklı zilli, daha hızlı işte şişeler, atım, e, salla gibi böyle de, ne bileyim daha çok Kırıkkale, Kırşehir, Nevşehir bölgesinin hızlı oyun havalarına gidecek. Bizim için önemli olan zaten Ankara oyun havasıydı. Buydu. Birebir arkamıza canlı ritimle çalıyorsa aynısını birebir kopyalayıp yaptık. Ee, Serkan Ömür olarak bana Facebook üzerinden ulaşırsanız yardımcı olurum. Herkese iyi günler.